Ya baba ben Zelişe veda edemedim. Bir gideyim iki dakika veda edeyim olur mu? Evet, çabuk ol. Tamam, geliyorum hemen. Savaş Bey, bu meseleyi burada kapatalım yeni bir başlangıç yapacağız. Ya da sen tek başına yeni bir başlangıç yapacaksın. Ölüm de bir başlangıçtır değil mi? Evet. O zaman İlhan'ın şerefine içelim mi? Ne dersiniz? Doğru. Seninkini içemeyiz. Sen de öyle bir şey olmadığı için. sizinle iyi anlaşacağız İlhan Bey. Bayan gitmemişsin. Bana bir söz vermeni istiyorum. Ne sözüymüş o? Savaşın peşine düşme. Bir delilik yapma ne olur. Böyle bir söz veremem. Maraşlı vereceksin. Veremem. Ne demek veremem? Kızıma neler yaptığını görüyorsun değil mi? Görüyorum tam da o yüzden söylüyorum. Bak o adam psikopat. O adam cani. O adam seni öldürür. Öldürsün bundan sana ne? Belki de senin hayatını önemsiyorumdur. insanlar ölür. Tamam. Serişim bana yüz çevirmiş. Daha ben ne yaşayacağım? Önemseme o kadar. Önemsemeyeyim öyle mi? Sen de beni önemsedin ama. Kurşunların önüne attın kendini benim için. Belki de hata etmişimdir. Peki Maraşlı. Ne halin varsa gör. Git delik deşik etsinler seni. Ben de sana değil Zelişe üzülürüm zaten. フフフフフ。 Bu da oradaydı komutanım. Eyvallah kardeş. Eyvallah.